Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey Roblox'ta Area elli bir oynuyoruz. Yanımda Cınar var. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada arkadaşlar dört gündür video gelmiyor çünkü burnum tıkalıydı biraz. O yüzden e, hala tıkalı tabi. O yüzden gelmiyordu çok. Şimdi anlatayım size oyunu arkadaşlar. Tabi Cınar da yeni öğreniyor. Orayı açmaya çalışıyor boş boş, bilmiyor. Açamazsın orayı Cınar. Puan kasmamız lazım.
Yok değişik Yok değişik korkuyorum ben.
İn Bak şurada şey var. Ee, a, katiller gelecek işte, biz onları öldüreceğiz. Puan kasıp öyle ilerleyeceğiz.
Ben sana sıkıyorum.
Bana sıkarsan canım gitmez. Katillere sık bak, gelecekler. Ee, kapı şey tahtaları tamir edebiliyorsun bu arada. Aa, geldi benimki. Tamam öl.
Tam sana oraya
Tamam güzel. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi tahtaları tamir edebiliyoruz.
Oğlum benimkine hiç gelmedi daha.
Allah! Gelme.
Biz aynı yere gidiyorlar. Gelmiyor lan bu.
Hemen hemen. Ben bu oyunda hızlı hızlı kapı açmayı çok seviyorum arkadaşlar. Direkt coşuyorum.
Hadi değişik korkuyoruz.
Cınar gel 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 gel. Bu kapıyı da açıyorum. Açtım açtım. Güzel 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 güzel. Şimdi burayı açmak için üç yüz points istiyor.
Ne benim?
üç yüz biriktirelim Ç- Cınar.
Benim yüz şu an.
Ya şu Tails'tan çok nefret ediyorum. Tamam güzel güzel güzel.
Tails mi var oyunda?
Ee, ama kötü Tails. Öyle bir şey var.
Seninki eksi mi?
Yok, Sonic X S'deki iyi Tails. Bir de Tails X S var ondaki.
Lan bana hiç gelmiyor ya.
Oğlum e, rastgele yerlerde bekleme, dolaş. Hoppa, her yerden gelebilirler. iki yüz seksen. Geliyorlar mı? Hızlı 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 hızlı. Gelen yok aga. Abi gelen yok.
Ha geldi geldi.
Vur vur.
Lan öldü. Yuh.
Öldün mü?
Adam o beni soktu götürüyor.
Tamam koş koş, üç yüzlüğü bas.
elli otuz kişi geliyorlar.
Lan üç yüzlüğü kapıyı aç. Kapıyı aç, ben tahtaları tamir edeceğim. Kapıyı aç git. üç yüzlük kapıyı aç Cınar.
Nerede? Burası.
He o. Abi gidelim gidelim. Tuna'yla biz en fazla sekize gelebildik.
Şu an kaçtayız?
Ee, şu an ikideyiz.
Şu an yüz seksen point lazım.
Şey.
iki yüz puan aldı, ben hemen. Pompalı var bende.
Ben de var aldım.
Kardeşler, size diyeceğim bu kardeşler sakın.
Allah! Ee, Slenderman. Arkamdan da geliyorlar. Çınar beni kaldırman lazım onları öldürüp. Çınar acil beni kaldırman lazım. Bu arada arkadaşlar bayılınca arkadaşlarınız kaldırabiliyor eğer tek girmezseniz. Ama ikiniz de ölürseniz game over. Lan Çınar kaldır beni Çınar.
Kaldırdım.
Kaldırmadın. E, kapıyı açtın.
Şimdi kalktın mı?
E kalktım. Kapıyı, ben öbür kapıya bakıyorum. Tamir edelim şöyle. Bu arada kapıyı tamir edince on puan geliyor.
Kaç puan istiyor bu? üç yüz elli. Gel gel kapıyı açıyorum gel.
Bekle. Aç sen, ben geliyorum, şu kapıyı tamir edeyim.
Açtım.
Tamam geldim geldim geldim. Şimdi dokuz yüz biriktirmemiz lazım.
Doğru. Ne diyor lan burada? Bir tane noob adam ölmüş burada bak, Allah rahmet eylesin.
Çınar dokuz yüz biriktirmemiz lazım. Gel. Bak buradaki dokuz yüzlük silahı açacağız.
Bakalım.
Çok iyi şeyler çıkıyor.
Tamam.
Ama şimdi adam gelmesini beklememiz lazım. Ay!
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan yavaş. Güzel güzel güzel.
Lan arkana bak.
Lan arkamda ne var?
Soluna bak. Hepsini öldürdüm.
Oh çok iyi.
beş yüz puanım oldu. Aa son iki eksi değil mi?
Lan hala Slenderman çok güzel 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 güzel.
Lan. altı yüz altmış tane. Ben kapıyı tamir ettim.
Arkadan gelen
Ben burada kardeşlerim sessizlik derken.
altı yüz otuz dokuz yüz lazım.
Ben ne?
Bismillah.
Tamam sen oraya bak bak. Ben buraya bakıyorum, sen oraya bak. Sen şu kapıya bak, ben buraya bakıyorum.
Dörtteyiz Çınar.
Yok mu lan gelen? Lan. Lan ben mermim bitiyor lan.
Yakında dokuz, ben dokuz yüzlük silahı açıyorum Çınar. Aa, dokuz yüz elliymiş.
Günaydın. Dedim ya sana.
Tam dokuz yüz altmış oldu.
Güvenlik.
Tamam sen de dokuz yüz elli yaptın, gel. Hadi bakalım.
Lan ben bin yaptım.
Gel gel aç.
Bin yaptım.
Bana ne geliyor?
Açamıyorum. E haydi hızlı aç.
Açtım da bu ne? Şuna elime bak. Bu ne lan? Allah! Ee,
Ya bana da mantığı alırım ben aslında. Bu ne? Bu ne lan bomba?
ee,
Ama benim mermim yok.
aga geliyorlar. Allah! Çınar gel gel gel. Çınar gel, buradan gidiyoruz. Tamam gel.
Ege benim son iki mermim kaldı.
Gel.
Ha bunu alayım. Tam mermi aldım iki.
Tamam gel hadi gel.
Neredesin?
Şu kapıyı açıyorum. yüz elli point. Güzel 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 güzel. Şuna yardım etmen lazım. Gel hadi.
Şuraya bak. Neredeyiz şu an biz? Kaçıncıdayız?
Şu an dört hala. Birazdan beş olur.
Tam sen, sen başka arkamıza bak, ben buraya bakacağım.
Arkadan gelmezler zaten. Burada bir tane daha var kapı.
Tamam sen oraya bak. Geliyorlar benimkine. Ses kaçtı. Sen de mi?
Ölür müsün uzaylıcığım?
Lan. E ne olur vallahi ben şu an kilitlenmişim kapıya.
Hayır, sis başlıyor. Çınar hemen en kenara gel. Çınar hemen en kenara gel.
Gecenin yüzde açayım mı kapıyı?
Ee, Çınar. Allahu Ekber. Vur vur vur.
Ne şey görmüyorum.
Sisteyiz çünkü. Bu, bu köpekler çok güçlü.
Senden bir şey görmüyorum, içine girmiş. Lan.
Allah. Lan çok yakınız doğdukları yere. Lan sen öldün mü? Aga sal. Aga ya. Yusuf'un rekoruna kadar kaldık. Ama Tuna'yla biz sekiz yaptık. Aga ya. Zordu bu arada.
Ege.
Efendim.
Bak sana söyle.
Lan ben dalmışım. Ee, bu YouTube videosu çektiğimi unutmuşum ya.
Şu an Ankara'da havanın <laughs>
otuz bir derece. Allah'ım. Neyse gir Çınar haydi. Devam ediyoruz. Lan heh, hadi gel. Lan hayır. Çık çık. Şimdi gir.
ben şimdi oraya girdim. Girdim.
Bu. Ben niye giremedim? Heh, tamam girdim. Bak bende en yüksek sekiz yazıyor. Çünkü Tuna'yla sekiz yaptım. Tuna ben ailemle. Bu arada arkadaşlar bu oyunu oynamanızı öneririm. Çok eğlenceli ya. Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar bir de şey var. Roblox'un hep banladığı bir tane flop oyunu var. Onu da ben bitirmişim, o oyunu çok güzel oynayabilirsiniz. Neyse flop adı.
Hadi bakalım. Dın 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 dın.
Komşu flop aç bunda bence.
Shift lock ne bilmiyorum ki.
Ha gerçi sen tabletten oynuyorsun. Boş ver o zaman.
Dalga bir.
Ben de açmayacağım. Treni zaten en ileriye aldığımda roket gibi oluyor. Sen oraya tıklıyorsun, ben de buraya.
Tamam. Çınar elliliği aç. Çınar kapı ellilik. Çınar kapıyı aç kapıyı. ellilik kapı ellilik.
Açtım.
Tamam güzel.
Neredesin sen?
Ben arkadayım.
Ne ne
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşım mesaj atıyor ama biraz bekleyecek. Kesinlikle Çınar'ın tahmin ettiğim arkadaşı.
Biliyorum ben dedi değil mi?
Aynen Bedi. Lan.
Tamam.
Lan öl.
İlk aldım.
Lan kill çalıcı. üç yüz üç yüz.
üç yüz. Yalnız üç yüz fazla.
Gidelim mi?
Oha, Slenderman geldi bir anda. Kafam ha.
Lan.
Lan. Nasıl ya?
Bana ne böyle götür
Aga bu bücürden nefret ediyorum.
Özür
Şurada bir tane bücür karakter var. Mermi bitti. Tamam gidelim artık, gidebiliriz. İyi puan kastık. Açıyorum.
Tam tam açarken bir tane büyü geçiyor.
Tamam gel hadi Çınar aç. Kapıyı aç.
Tamam ben buradayım.
Tamam kapıyı aç, kapıyı. A K M'yi alalım.
Yalnız o A K M ne ya?
Neyse ben A K M sayıyorum aga.
Kar doksan sekiz. Bir de M on doksan üç var.
Tamam geldim geldim geldim. Alacağım şimdi onu.
Oğlum kendisinin altı yüz yirmi puanı var. Bana aldırıyor işte. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ya abi az önce senin benden fazla puanın vardı. Bekle şurayı da açayım ben. Tamam al bak yüz yetmiş puanım var. Al şimdi yüzlük kapıyı aç, şu yüzlük. Çınar şu yüzlüğü aç Çınar.
Nereye? Tamam. Kurtarma operasyonu. Yuh.
Hoppa slime kardeş nereye?
Dostlandırma. Adam modemi söktü götürüyor işte.
Tamam buradan gelen yok.
E, içime girme, göremiyorum.
Allah'ım ya. Hadi.
Ben şeydi.
Hayır ya. Puan yok.
On iki. Öyle kafamdan bir şey göremiyorum.
Lan. Lan oğlum buradan hep Tails geliyor ya.
Bana sana. Senin yanına gelmeden önce Doğukan adamı izlemiştim. yüz elli puan şey kapıyı açtım, hadi gel.
Allah. E daha dokuz yüzlük silah alacağız oğlum. Oradan hep monkey çıkmıyor.
Niye? Hüseyin oğlum var ya.
Yok.
Cınar kafandan bir şey göremiyorum.
Ben de görmüyorum yalnız. Derken ben dokuz yüz ellilik silah var dedim. Ben ne alakam kardeşim. Eğer monkey çıkarsa ondan çıkarım. Aferin deli adam alacaksın. M on altı ay ay işte.
Tamam ben de açmaya gidiyorum şimdi.
One kill. Oha bir çok bir vuruyor.
Hadi. Lan yine mi monkey? Abi böyle bir varlık ya. Hadi gidek gidek. Lan arkana bak, arkana bak. Lan o öldü.
Ege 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 koş Ege koş Ege koş Ege koş Ege koş.
Lan kapıyı açtık yanlışlıkla. Neyse gel gidek gidek gidek.
Ben şey
Aç kapıyı, kapıyı aç, kapıyı aç.
mermi lazım. Lan nerede? Ha. Aç aç.
Gidelim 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 gidelim.
Oğlum benim mermi sıkıntım var. Tabancayla gezeyim derken on altı mermisi kalmış. Oha oğlum kaç istiyor?
Kaç lira? sekiz yüz. Vallahi yuh. sekiz yüz ne ya?
Bu ne lan? Şimdi
Oğlum her yerde şey var. Her yerden canavar gelebilir. Çok sıkıntı. Lan. Tamam güzel. Güzel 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 güzel. Tamam devam devam devam.
bir hareketli kal.
Bur e,
Ege koş.
bir dakika. Dönençke, dönençke.
Oha sekiz x var silahta.
Oğlum buradan hiçbir şey gelmiyor lan.
Sadece şu merdivenden geliyor.
Evet arkadan hiç gelmiyor.
Var mı? Ege arkana bak Ege Ege.
Lan korkutma adamı. Hayır yine siz.
Ben sizin yapacağım.
Sıçtık. Sıçtık aga.
Ege.
Allah! Köpek! Ya köpek normalde de köpekle öldüm. Çınar ölme. Çınar yaparsın. Çınar, Çınar bir şeyler yaparsın Çınar. Kaldır Çınar, Çınar. Tamam, tamam.
Ege canım az.
Lan hayır. Maksimum cephane. Tamam. Oh gitti.
Ege canım çok az, ne yapacağım?
Bilmiyorum.
Oh, mermileri yeniledi lan.
Evet, mermileri yeniledi.
Çok iyi oldu bu arada, bin puanım var. sekiz yüz silahımla gidelim mi?
Tamam.
Güzel.
Ama benim bin şeyim yok, sekiz yüzüm yok. Salmıyorsun ki bana.
Tam artık sana sağlam derken oha, aramızda yirmi kill var.
Evet abi, ne bekliyorsun? Benim tarafa hiç kimse gelmiyor ki. Ayrıca sen ikide bir kill çalıyorsun.
Ben mi?
Ee.
Ne kill çalması?
Aha.
V S S çıktı.
Eminim. Kill çalmıyorsun yüzde yüz.
Lan sana salacağım ben de işte. Gel gel, uzaylı var. E gelmiyorsun.
Nerede? Aga abi dedim bak benim tarafa hiç gelmiyor. O ne yaptı?
Lan gel gel koş.
Adam ne yaptı? Sıkıştım Çınar, sıkıştım.
Öldün mü?
Oğlum adam bir arkadan bir önden ışınlanıyor.
Gerçi sana salacağım. Tamam. Mermileri de sana yapar. Ben buraya bakıyorum. Gelen yok sana. Lan. Ama gitti. altı yüz seksen yedi. Gel gel gel, koş koş Ege. Şeyi de tamiri de yaparsın.
Lan! Aga arkadan geldiler. Çınar kapıdan da geliyorlar.
Ege sen. Hayır ben senin.
Allah'ım ya. Bir oynayamadık.
Ege.
Oh! Abi!
Ananın.
Ama köpekte daha zorlandık.
Lan.
U da mı öldü? Hayır, U ölmesin. Altı dalga.
Lan bin yedi yüz kırk puanım var ya.
Çok kötüydük. Yalan video yirmi dakika olmuş. Aha, yirmi bir dakika oldu arkadaşlar. Neyse, bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Güzel bir videoydu. Bye bye.